Şöyle takkalı bir dişi. Ayakları full topaç olmuş. Şimdi bunu halledeceğiz. Diğer erkeğini hallettim. Sıra dişisinde. Şunu kapatalım. Evet, gel bakalım. Yöntem basit. Suya sokacağız. Yumuşatacağız. Güzel bir hayvan. Göğsü limon gibi, portakal gibi. Takkalı. Bakalım şimdi bir deneyelim. Şöyle koyalım. Heh. Evet. İşte hayvanın ayağını mahvetmiş. İşte ızgara olmayınca kümesin altında ızgara şart. Bunlar İdris Aga'nın kuşları. Evet. İdris Aga, sevaba girdim daha. <laughs> Güzel oldu bak. Rahatladı hayvan ya. Evet. Ayaklar güzel oldu. Hadi bakalım. Şu dumanlı takım benden gitmeydi herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam. Benim kuşlara benziyor bu dumanlılar. Abi ayağın şekli değişmiş ya. Ay anasını. Bu ne hale gelmiş bu? Aga bunu hiç mi <laughs> görmedin ya? Çok kötü olmuş. Neyse bakalım, buna da bir sevap işleyelim, hadi bakalım. Bit de var herhalde ha. Neyse ilaçlarız, dur.